Geldiniz. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün sizlere kısaca retail arbitraj ya da online arbitraj iş modelinde ürün nasıl eklenilir onunla alakalı bilgi vermek istiyorum. Videomuza başlamadan önce Amazon'da ürün ekleyen kişilerin bu zamana kadar edindiğimiz tecrübelere göre yüzde doksanı benim gözümde şahsi tecrübelerime göre ürünü yanlış ekliyor. Aslında ürünü ekliyor ama yapması gereken bazı işlemler var. Onları yapmadıklarını gördüm. Bu videoda sizlere bunu da göstermek istiyorum. Şimdi Amazon nokta com'a girelim. Evet. Bekliyorum. Evet arkadaşlar, Amazon nokta com'a giriş sağladım. Daha önce de söylediğim gibi herhangi bir Amerika'daki posta kodunu buraya girmenizi istiyorum. Diğer videolarımızın özelinde bahsettiğimiz markalardan birisi olan Karaca'yı burada çalıştırıyorum. Çok uzun bu video olmayacak. Sadece ürün ekleme ile alakalı önemli bir metrik var. Size onları göstermek istiyorum. Açılsın. Devam edelim. Şimdi açılan sayfada herhangi bir eklemek istediğimiz ürünün üstüne tıklıyoruz. Bilen arkadaşlarım mutlaka vardır. Bilmeyen arkadaşlar için de bilgilendirici bir video olacağını düşünüyorum. Herhangi bir ürünün üstüne tıklayalım ve açılsın. Arkadaşlar burada arama barında, arama yerinde yani Amazon Search Bar'da, Search Bar'ın üstündeki Amazon adresini yazdığımızda B ile başlayan kısma şöyle çift tıkladığınız zaman Amazon algoritması otomatik olarak A S I N numarasını kopyalar. Arkadaşlar buradan kopyalıyorum. Daha sonra inventory kısmından Add a Product deyip ürün ekleyebilmeniz, ürün ekleyebilirsiniz. Ya da katalog kısmından Add, a, Add Product diyebilirsiniz. Products. Basıyorum ve karşımıza çıkan ekranda bizlerden A S I N numarasını istiyor. Bunu yapıştırıyoruz arkadaşlar. Aratıyorum. Arattıktan sonra karşımıza ürün çıkıyor. Görüyorsunuz ürünün çıktığını. Burada önemli olan kısım Sell this product kısmını görmeniz. Yani bu kutucuğun olması. Bu videomuzda sizlere bu kutucuğun olmadığı ürünleri de göstereceğim. O ürünlerle alakalı başka işlemler yapmamız gerekiyor. Buradan kondisyon kısmına new diyoruz. Burada new dedikten sonra daha sonrasında Sell this product sekmesine tıklayarak karşımıza farklı bir pencere açılacak. Videomun başında sizlere söylediğim ürün ekleme ile alakalı arkadaşların yaptığı benim gözümde şahsi fikrim yanlış bilgi şöyle. Şimdi buradan gelip ürünü ekleyebiliyorsunuz. Yani burada Seller S K U diyor. Bunları size anlatacağım. Ama ben bu şekilde örnek veriyorum. Bu neydi? Çaydanlık, Türkçe karakter kullanmadan çaydanlık yazabilirsiniz. S K U kısmına yazdığınız açıklamayı sade ve sadece sizler görüyorsunuz arkadaşlar. O yüzden buraya ne yazacağınız Amazon panelinde ya da ürünü almak isteyen alıcı müşterilerimizin gördüğü bir yer değil. O yüzden tedirgin olmayın. Hiçbir problem yok.
Aynı zamanda burada da standard price diyen yerde fiyatı belirliyorsunuz. Bakalım kaça satılıyormuş? doksan sekiz dolara. Ben de burada doksan sekiz yazıyorum. Buradan aşağıya doğru indiğimizde ürünün tekrar kondisyonunu istiyor. New diyorum. Hangi kanalla göndereceksin diyor. Fulfillment Channel. Arkadaşlar burada dediği I will ship this item myself dediği Merchant Fulfilled yazıyor, görüyorsunuz. Arkadaşlar buradaki kısım ürünü kendim kargolayacağım demek. Aşağıda Amazon will ship and provide customer service dediği Fulfillment by Amazon oluyor. Arkadaşlar burayı seçiyoruz. Bizler Amazon depolarına ürün göndereceğiz. Çünkü bunu seçtikten sonra aşağıda Save and Finish dediğimiz zaman ürün ekleniyor. Lakin biz böyle yapmayacağız. Neden? Burada buradaki sekmeyi açıyoruz arkadaşlar. Tekrardan açıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Yine burada Seller S K U yazan kısma istediğiniz açıklamayı yazıyorsunuz. Videonun bu kısmına lütfen dikkat edelim. Neden? Arkadaşlar buradaki sekmeyi Amazon satıcılarının yüzde doksanı ürün eklerken açmıyor. Bence yanlış yapıyorlar. Devam edelim. Bu sekmeyi açarak sizlerin ürün eklemesini rica ediyorum. Az önce gördüğünüz standard price kısmında yine fiyat yazıyor. Tekrardan yazalım. Atıyorum biz doksan yedi dolar istedik. Koymak istedik fiyatını. Buradaki kısımlarla bu video özelinde asla ve asla kafamızı karıştırmıyoruz. Ne olduğundan, e, kısaca bahsedeyim. Şu tarihler arasında şu fiyata sat demek istiyor. İsterseniz böyle bir şey yapabilirsiniz ama çok önemli değil. Arkadaşlar burada bazı önemli bilgiler var. Buradaki seçeneği açtıktan sonra tekrar Item Condition kısmını new diyoruz. Yani yeni bir ürün eklediğimizi söylüyoruz. Max Order Quantity diye bir yer var. Şimdi arbitraj iş modeli özelinde online arbitraj olsun, retail arbitraj olsun. Şu kısım önemli olduğu için sizlere aktarmak istiyorum. Bir ürünü bazı kötü niyetli bizler gibi satış yapan kişiler mağazamıza saldırı yapmak istiyor. Bu saldırı nasıl oluyor? Geliyorlar bizim ürünümüzden on tane yirmi tane satın alıyorlar kötü niyetli, iade ediyorlar, kötü yorum yapıyorlar. Bunların önüne geçmek açısından bir müşterinin yani alıcının alabileceği maksimum ürün sayısı bu. Arkadaşlar bunu üç diyorum. üç diyebilirsiniz, beş diyebilirsiniz, iki diyebilirsiniz. Ama benim sizlerden ricam, kendi şahsi tecrübelerime dayanarak söylüyorum bunu. Burayı lütfen üç ya da beş yapın. Daha fazlası çok mantıklı olmuyor. Az önce gösterdiğim, tekrar birazcık yukarıya çıkmak istiyorum. Az önce gösterdiğim buradaki sekmeyi açtıktan sonra bizlere çok çok farklı bir özellik daha çıkıyor. Bu özelliklerden birisi Max Order Quantity dediğimiz kısım, yani maksimum alınabilecek ürün sayısı ve bununla beraber arkadaşlar buradaki sekmeyi yes yapıyorsunuz. Buradaki sekmeyi de yes yapıyorsunuz. Şimdi bunlar ne manaya geliyor? Sizlere onu anlatacağım.
Çoğu Amazon satıcısı buradaki iki tane sekmeyi açmıyor. Neden açmadıklarını bilmiyorum. Burada ürünle alakalı bir, e, mesaj ya da not bırakabilir miyiz hediye ederken ve ürün paketi, hediye paketi oluşturabilir miyiz diyor. Bunların ikisini de yes yaparsanız arkadaşlar, Buy Box algoritmasında bu tarz seçeneği açan kişiler de daha üst sıralara çıkacaktır. Aynı zamanda daha da güzel bir şey var. Amazon'da biliyorsunuz ki dördüncü çeyrek dediğimiz bir dönem var. Bu dönem içerisinde bazı kişiler aldığı ürünleri hediye etmek istiyor. Yani işin kısacası özetinden bahsediyorum sizlere. Bu iki seçeneği açarsanız kişi sizin hesabınızdan bir para düşmeden Amazon'a para ödeyerek hediye paketi yaptırıp bir not yazdırıyor ve buradan sizlere Amazon, e, bir para ödüyor. Örnek veriyorum bir dolar, bir buçuk dolar gibi. Bu panelde belli olan bir yer. Panelde bunu da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu demek oluyor ki dördüncü çeyrekte kişiler sizin ürünlerinizi hediye olarak gönderirse fazladan kazanç sağlıyorsunuz. Ben bazı hesaplarda beş yüz dolar, bin dolar gibi sadece şu iki seçeneği seçerek bedavadan diyebiliriz, havadan Amazon'dan para alan insanlar gördüm arkadaşlar. O yüzden şurası çok kıymetli. Tekrar başa alıyorum ve kısaca özet geçiyorum. Arkadaşlar ürün eklerken mutlaka ve mutlaka buradaki kutucuğu açıyoruz. Seller S K U kısmına kendimizin aklında kalabileceği bir şey, bir isim yazıyoruz. Sizlere, sizlerden ricam, yine kendi şahsi tecrübeme dayanarak söylüyorum. Seller S K U kısmında lütfen ürün markasını yazmayalım. Çaydanlık yazın, başka bir şey yazın. Aşağıdaki kısımlara geldiğimizde Standard Price, Price kısmını dolduruyoruz. Kondisyonunu biraz daha yukarıdaydı. New yapıyoruz. Maksimum alınabilecek ürün sayısını belirliyoruz. Az önce bahsetmiştim. Burada gördüğünüz iki tane seçeneği de yes diyerek ilerliyoruz arkadaşlar. Ürünü Amazon depolarına göndereceksek ki göndereceğimizi varsayıyorum. Biz Fulfillment by Amazon özelliğini kullanmak istiyoruz. Eğer ki kullanmak istemeyen arkadaşım olursa da bir üst seçeneği seçsin. Bu kadar kolay arkadaşlar. Buradan sonra Save and Finish dedikten sonra burada bir hata aldım. Güzel oldu. Hem de videomuz açısından tecrübe olacaktır. Bakın videoyu çekerken bir yanlışlık yapmışım. Ne yaptığımı söyleyeyim size şimdi. Hatayı alınca gördüm. Bakın Türkçe karakter kullanmışım. Çaydanlık değil de çaydanlik yazdım. İyi kullandım. Ve artık ürünü ekleyecek. Böyle bir hata almamız da güzel oldu. Bu tarz bir şey yaşayan arkadaşımız olursa tecrübe olsun. Save and Finish dediğimiz zaman arkadaşlar ürünümüzü eklemiş oluyoruz.
Envanter kısmında gözüküyor. Evet, buradaki Choose Barcode Type diyor. Burası çok önemli arkadaşlar. Manufacturer Barcode dediği ve Amazon Barcode dediği iki seçenek var. Manufacturer Barcode ürünün üretici barkodudur. Ama üretici barkoduyla ürünü Amazon depolarına gönderirsek eğer Amazon'un bizim ürünümüz olduğunu anlaması manasız oluyor. Böyle bir şey olmuyor. Barcode type kısmını kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar Amazon Barcode yapıyorsunuz. Çünkü bizler retail ya da online arbitraj iş modeliyle ilgileniyoruz. Save and continue dedikten sonra ise ürünümüz arkadaşlar eklenmiş oluyor. Bekleyelim biraz daha sizlerle beraber. Bakın burada ürün ekleme ile alakalı kısım geldi. Aynı zamanda sizlere dilerseniz şöyle bir şey yapalım. Ürünle alakalı label'ları da nasıl çıkarttığımızı gösterelim. Bu da sizler için önemli bir bilgidir. Önemli bir bilgi olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar ürün buraya geldikten sonra ürünlerin prep and labeling ne yazıyordu? Prep, prep and labeling detailing, detailing diyor. Arkadaşlar burada ürüne herhangi bir hazırlık gerektirmiyor. Kendi kutusu ya da poşeti olduğunu varsayarsak no prep needed deyip save diyoruz arkadaşlar. Who labels units diyor. Bunu kim yapacak? Yani etiketlemeyi kim yapacak diyor. Bunu da by seller seçeneği zaten otomatik olarak gelecektir. Save yaptıktan sonra da ürünle alakalı barkodları alabiliyoruz. Bakın sizlere burada ürünle alakalı barkodu da nasıl aldığımızı göstereyim. A dört kağıtında satın aldığınız label etiketlerinde bir sayfada kaçlı barkod kağıdı satın aldıysanız buradan o özelliği seçiyorsunuz. Bizler genelde kırk dörtlü kırk sekiz buçuk milim olanını kullanıyoruz. Tabii ki farklı olanı kullanabilirsiniz. Arkadaşlar kaç adet ürün göndereceğinizi hesaplayarak ya da tedarik ettiğinizi varsayıyorum. Ya da tedarik edeceksiniz. Örnek veriyorum arkadaşlar. Ben bu üründen yirmi beş adet göndereceğim. Print dediğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi label etiketlerimiz de hazır. Amazon bizlere bunu zaten bu şekilde veriyor. Bunlar çok zor şeyler değil, çok inanılmaz olaylar değil. Lütfen tedirgin olmayın. Hepiniz bunları yapabilirsiniz. İsterseniz bu sayfa özelinde sayfayı yakınlaştırarak sizlere daha güzel bir şekilde anlatayım. Bu gördüğünüz etiketleri Karaca'nın çaydanlığını gönderdiğimizi varsayalım arkadaşlar. Kendisinin üzerinde, yani kutunun üzerindeki barkodların üstüne burada gördüğünüz etiketleri, bunlar buralara da parça parçadır, tek tek yapıştırarak Amazon depolarına ürünleri gönderiyorsunuz. Bu label çıkartma ile alakalı da kısaca bir giriş yapmış olalım. Bunlarla alakalı farklı farklı videolar çekeceğim tabii ki. Bu kısmı kapatıyorum. Etiket çıkartma ile ilgili de kısaca değinmiş olduk. Çok güzel oldu. Arkadaşlar bu videomuz buraya kadardı. Sabredip izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonra ürünü ekledikten sonra arkadaşlar burada Amazon kısmında Inventory, Manage Inventory kısmında en üst tarafta bakın ürün inaktif olarak gözüküyor. Görüyorsunuz out of stock, yani ürün şu an inaktif, yani eklendi. Buradan da bu videomuzun konusu değil ama arkadaşlar burayı seçip üçüncü seçenek diye aklınızda kalsın. Send and Replenish Inventory'e basarak ürünümüzle ilgili kargo ve lojistik planlaması yapabiliyoruz. Bunlar farklı farklı konular. Bu videoda sizlere sadece ürün eklemeyi göstermek istedim. Bu video özelinde de güzel bir özellikleri, özelliklerden sizlere bahsettiğimi düşünüyorum. Buraya kadar sabredip izlediyseniz teşekkür ediyorum. Amazon'da ürün eklerken dikkat etmemiz gereken bazı metriklerden bahsettik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız yeni bir video paylaştığımız zaman sizlerin de haberi olur arkadaşlar. Instagram'dan da bizleri takip ederseniz çok mutlu oluruz. Bu arada yorumlarınızı çok ciddiye alıyoruz. Yapacağınız yorumlara göre de video çekimlerimizi şekillendiriyoruz. Çok teşekkür ederiz. İşlerinizde başarılar diliyorum arkadaşlar. Hepinize bol kazançlı bir hafta diliyorum. İyi çalışmalar.